Evet, kazanım elli dörtteyiz. Birinci sorumuz yine eşitsizlik sistemlerinin çözüm kümesini bulacağız. Burada yalnız üç tane eşitsizlik var ama mantık yine aynı olacaktır. Hatta ben hemen isim vereyim. Ee, bu F'in olsun, bu G'nin olsun, bu da H'ın olsun. Şimdi F'in köklerine dikkat edin bakın. X kare eksi iki x eşittir sıfır. X parantezini aldım. X eksi iki eşittir sıfır oldu. Ya bu sıfırdır ya bu sıfırdır. X bir sıfır olacaktır. Bir de iki olacaktır. Şimdi gelin G'nin köklerine bakın. Bak X yukarıdan dört kökünü getirecek. Bir de aşağıdan bir kökünü getirecek. Bu da tamam. Ee, H'ın kökünü incelemeden önce ne yapmamız lazım? Bir tarafta sıfır bırakmamız gerekiyor. Onun için sağ, e, sol tarafa çektim. Fark etmez. Bunu da buraya çekebilirdin. Yeter ki bir tarafta sıfır bırakın. bir bölü x eksi x küçüktür sıfır dedim. Bunun paydasını x ile genişletiyorum. bir eksi x kare bölü x oldu. Küçüktür sıfır oldu. Şimdi bakın yukarıdan gelecek kökler, yani sıfıra eşitlediğinizde x bir bir olacak, bir de eksi bir olacak. Aşağıdan gelen kökü de sıfıra eşitlerseniz sıfır gelmiş olacaktır. Bunlar da h'ın kökleri. Şimdi biz tablomuzu oluşturalım. Toplamda burada dört tane, burada üç tane, yedi tane çizgi çekeceğiz. üç, dört, beş, altı, yedi. Şimdi tabii biz tabloyu ne yapacağız? üçe böleceğiz değil mi? Şunları biraz uzun çizelim. üçe böldüm tablomuzu. Çünkü üç tane eşitsizliğimiz var. Burası F, burası G, burası H olsun. Küçükten büyüğe doğru yazıyorum. Ha, bu arada şunu soruyor olabilirsiniz. Hmm, bir dakika. Şimdi bakın aynı gelen kökler var. sıfır var, e, bir var, başka da yok. O zaman şunlardan bir tane, iki tane silmemiz gerekiyor. Ben yeniden yapayım hatta şunları. Canlar şimdi bir şey söyleyeceğim hemen şunları yazdıktan sonra. Ee, şu eksi birin, şu sıfırın, şu birin olsun, şu ikinin olsun, şu da dördün olsun. Şunları bir yazayım. Eksi bir, sıfır, bir, iki, dört dedik. Şimdi biz daha önce eşitsizlikleri görürken çift katlı kök e, kuralını gördük. Yalnız burada not alın, çok da önemli bir nottur. Burada ayrı ayrı eşitsizlikler oldukları için burada çift katlı kavramı diyemezsiniz. Yani buradan bir sıfır gelmiş hocam, buradan da bir sıfır gelmiş, iki adet çift adette çift katlı kök deriz diyemezsiniz. Çünkü bu gelen sıfır farklı bir eşitsizlikten gelmiş, bu gelen sıfır da farklı bir eşitsizlikten gelmiş. Onun için aynı kök olarak düşünemezsiniz. Ha şöyle olmuş olsaydı, F'ten bir sıfır geldi, bir tane daha sıfır gelmiş olsaydı aynı eşitsizlikten geldiği için kökler çift katlı diyecektik. Ama buradaki kökler farklı eşitsizliklerden gelmiş, farklı yerlerden geliyorlarsa asla çift katlıdır diyemeyeceğiz. Tamam mıyız? Bunu mutlaka not edin.
Şimdi f'in köklerini bir belirtelim. F'in kökleri bu arada f'de eşitlik olacağı için f'in köklerinin içleri dolu olacak. sıfır ve ikinin içlerini doldurduk. G'nin kökleri dörde bir, içleri boş olacak. E, h'ın kökleri de eksi bir, bir, sıfır. Eksi bir, bir ve sıfır demiş olduk. Tamam. Şimdi f'in işareti artıyla başlayacak bakın. Artı, artı, eksi, eksi, artı, artı diye gitti. Nereye tarıyoruz canlar? Sıfırdan büyük yerleri tara demiş bize. Ben de taradım. Peki G'nin işareti yukarıdan artı, aşağıdan eksi bakın. Artının eksiye bölümü eksiyle başladı. Artı, artı diye devam etti. Eksi, eksi, eksi diye gidecektir. Şimdi nereye tarayacağız? Burada da sıfırdan küçük yerleri tarayacağız. Tarayalım. Son olarak H'ın e, işaretine bakın. H'ın şurada bulmuştuk en son düzenlenmiş halini. Yukarıdan bakın x karenin işareti eksi, aşağıdan x'in işareti artı, eksinin artıya bölümü eksiyle başladık. Eksi eksi diye devam etti. Buralarda işaret değiştirdi. Nereye tarayacakmışız biz? Sıfırdan küçük yerleri tara demiş. Sıfırdan küçük yerleri taradı. Şimdi tabii ki ikilileri az önce yapmıştık. Altlı üstlü tarananlar ikisinin de aynı anda tarandığı yerde. Üçlüde de fark eden bir şey yok. Üçünün de aynı anda tarandığı yer. Yani bölgeler bir burası bir de burası olmuş olacaktır. Haydi bakalım yazalım. Ee, diyoruz ki eksi birin içerisi boş olduğu için açık aralık. Sıfırın içi, bak buraya dikkat. Şimdi sıfırın hem içi dolu hem içi boş. İçi boş gibi davranacaksın. Çünkü eğer sen içi dolu gibi davranırsan tamam f'i sağlıyormuş da h'ta sıkıntı yaratıyormuş. Onun için kapalı aralık alamayacaksın. Bir dolu bir boş varsa boş gibi davranacaksın. Yani sıfır açık aralık dedik, birleşim. Daha sonrasında bakın dörtte açık aralık var. Sonsuza kadar gittiğini gördük. Evet canlar, ikinci sorudayız. Yine eşitsizlik sisteminin çözüm kümesini bulacağız. Buna f diyelim, buna g diyelim. Ee, hemen başlayalım. Şimdi f için köklere bakıyorum. Pay kısmındaki kökü bulmak için sıfıra eşitledim. Ya bu sıfırdır ya bu sıfırdır. Yani x buradan bir sıfır bir de dört gelmiş olacaktır. Payda kısmına bakalım. X kare eksi dokuzu sıfıra eşitledim. X buradan bir üç bir de eksi üç gelmiş olacaktır. F'in kökleri bu kadar. Şimdi g'nin köklerine bakıyoruz. İlk önce pay kısmını sıfıra eşitledim. Ya bu sıfırdır ya bu sıfırdır. üç x sıfıra eşitse x de buradan sıfır gelecektir. üç eksi x sıfıra eşitse x de buradan üç gelmiş olacaktır. Payda kısmına bakıyorum hemen. Payda kısmını sıfıra eşitlediğimde ya bu sıfırdır ya bu sıfırdır. Bakın buraya dikkat. X kare sıfıra eşitse x bir sıfır bir daha sıfır gelir, gelir. Çünkü ikinci dereceden iki tane aynı kök gelmesi demektir. Ee, bir de buradan da x eşittir bir gelmiş olacaktır. Şimdi dikkat edin, burada her ne kadar çift katlı gibi gözüküyor olsa da aynı eşitsizliğin içerisinde pay kısmından da bir sıfır gelmişti. Aslında üç adet olduğu için tek katlı kök oluyor. Hatırlayın, çift katlı tek katlı adet sayısına bağlıydı. Çift adet, çift adette ise çift katlı, tek adette ise tek katlıdır. Yani sıfır burada tek katlı oluyor. Peki canlar, haydi bakalım yerleştirelim. <clears throat> Eksi üç olacak, sıfır olacak, bir olacak, üç olacak, dört olacak dedik. Ee, eksi üç dedim, sıfır dedim, bir dedim, üç dedim ve dört dedim. Kontrollerimi sağladım. Tamam. ikiye de böldüm. Şurası F olsun, burası G olsun. F'in içi dolu olanlar olacak. Sıfıra eşitlik var. Pay kısmı sıfıra dört, bunlar dolu olacaktır. Payda kısımları içleri boş olacaktır. G'de hepsinin içi boş olacak. sıfır, üç, bir, sıfır, bir, üç bunların içleri boş olacak. Peki o zaman F'in işareti bakın yukarıdan artı, aşağıdan da artı, artıyla başladık ve tablomuzu işaretledik. Şimdi bizden nereyi istemiş? Sıfırdan küçük yerleri, sıfırdan küçük yerleri taradım. Daha sonra geliyorum. G'nin işaretine bakın. Buradan artı geldi, buradan eksi geliyor. X'in önündeki işaret eksi. Buradan artı, buradan da eksi gelmiş oldu. Yukarısı eksi, aşağısı eksi. Eksinin eksiye bölümü artıyla başladık. Artı, e, eksi, artı, eksi, eksi diye devam etti. Soru bizden sıfırdan büyük yerleri tara demiş. Sıfırdan büyük yerleri taradım. Ve sonra ikisinin ortak tarandığı yer. Bakın şu aralık. Yani üç açık, dört kapalı aralığı olacaktır. altı pardon, kazanım elli dört üçüncü sorudayız. Ee, üç tane yine elimizde eşitsizlik var. Gelin bunlara şuna F diyelim, buna G diyelim, buna da H diyelim. Şimdi ne yaptık? F'in köklerine dikkat edecek olursanız x eksi ikiye sıfır eşitlediğinizde x eşittir iki bir tane kök gelecek. G'nin hemen köklerini bulalım. X kare eksi üç x eksi dört eşittir sıfır dedim. X'e x eksi dörde bir diye ayırdım. X eksi dört çarpı x artı bir eşittir sıfır oldu. Ya bu sıfırdır ya bu sıfırdır. X eşittir dört ya da x eşittir eksi bir geldi. Bir de h'ın köklerine bakalım. X kare eksi bir eşittir sıfır derseniz x buradan bir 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 de eksi bir gelmiş olacaktır. Bunun da kökleri tamamlandı. Haydi bakalım tablomuzu çiziyoruz. Ee, nelerimiz var? Eksi bir var. Sonra bir var, iki var, dört var. Eksi bir, bir, iki, dört dedim. üçe bölüyoruz. Şura F, şura G, şura H olsun. Canlar sonra ne yaptık? F'in bir tane kökü var. İçi de dolu olacak, o iki.
G'nin kökleri içi boş olacak. dört eksi bir. Eksi bir dört. İçleri boş. Ee, H'ın kökleri de içleri dolu olacak. Eşitlik var çünkü bire eksi bir. bir ve eksi bir. Bunların da içlerini doldurduk. Şimdi F'in işareti bakın artıyla başlıyor. Artı, artı, eksi, eksi, eksi diye gitti. Nereyi taradık? Sıfırdan büyük yerleri taradık. Tamam. <coughs> Şimdi ikincisinde artıyla başlıyoruz. G'de artıyla başladık. Eksi, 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 artı. Nereyi taradık peki? Sıfırdan küçük yerleri taradık. Şurayı. Bu da tamam. Ee, H en sonuncusu da artıyla başlayacak. Eksi artı diye devam edecek. Burada da nereyi? Küçüktür sıfır. Burayı taradık. Şimdi baktığınızda ne var? Şu an hiç üçünün aynı anda tarandığı bir yer yok. Değil mi? Hani ikililerin aynı anda tarandığı yer var da burada üç tane eşitlik olduğu için üçünün de aynı anda tarandığı yer istiyorum. Tarandığı yer olmadığı için de çözüm kümesine boş kümedir demiş olacağız kesinlikle. Peki şimdi